Merhaba arkadaşlar, bugün biz noodle yapıyoruz.
Aa, küçücük.
<laughs> Ay ya da şunu keşke tam çıkarmasaydı. Durun arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, içinde daha bir şey var mı diye baktık. Şimdi ilk bir sosunu mu dökelim yoksa şey mi?
Bence ilk bunu yapalım.
Tamam.
Hemen.
O kaynamış mı? Yok. Hemen biz suyu koyup kaynatalım. Kaynıyor arkadaşlar.
Şimdi kaynıyor arkadaşlar.
Ee,
<laughs> Canlandım kız.
Arkadaşlar bunun üstündekileri okumaya çalışacağız bakalım. Original X L Korean Ramen Club Vegetables Flavor. Açık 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 Vegetables Flavor. Gemüse Geschmack. Sein Brötchen. Sam Smako yarvızı. Şanşınca. Bıdı bıdı da. Hemen geliyorum arkadaşlar.
Birazdan bitecek. Ee,
Bitsin arkadaşlar artık. Bıktım bıktım bıktım. Hadi bitiyor.
tamam tamam.
Bitti. Oha gerçek bitti lan. <laughs> Fış fış. Su sesi. Evet arkadaşlar, suyumuzu döküyoruz. Ve tamam, yeterli. Hey!
<laughs>
Bu biraz beklesin böyle.
Evet.
Evet. Üstüne bir şey koyamayız. Şöyle tutalım. Biz hemen şöyle kaynatsın bu.
Aa dur dur şey.
Ondan sonra koyacağız. Hadi bay bay.
Aa dur dur. Arkadaşlar şimdi üstüne tabak koyacağız, vazgeçtik de.
Hala kaynıyor. Hadi koy, kaynatıyor.
Arkadaşlar şimdi vazgeçtik şu kağıttan, tabak koyacağız.
Bıdı bıdı.
Sonra da e, sosları koyacağız. Dur. Ay. <laughs> İşte sos.
Çıkıyor.
Sonra da nam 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 diye yiyeceğiz.
Arkadaşlar az kaldı, bitiyor. Daha biraz var.
Bence bitti.
Yani çok az var daha. Neyse hadi bay bay. Ve oldu.
Şimdi sosunu koyacağız. İlk bir kesiyoruz.
Şnip şnap şnip şnap. Düşünsene şu şeyi korkuyorum.
Ha, şöyle görünüyor.
Tamam.
Ay. Dur kız.
Üf, iğrenç kokuyor.
Efendim baba.
Arkadaşlar sosu çok kötü kokuyor. Koklayın bir. Umarım tadı da öyle kokmaz. Koklayın koklayın. Bu deme, çok kötü. Evet arkadaşlar, döküyoruz şimdi. Ee, baharatı gösterdim bin kere.
Arkadaşlar.
Hadi dökelim ve döktük. Allah'ım ne olur tadı güzel olsun.
Çocuk delirdi arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi bir de hemen karıştıralım. Çok güzel de görünüyor.
Kafam error verdi.
Acaba acı mıdır?
Değildir.
Kırmızı görünüyor da biraz sanki.
O hep öyle oluyor bazen.
Güzel kokuyor aslında.
Çok da güzel değil ama tadı en önemlisi. Tadı en ön... Tırnaklarım çok iyi, çok uzun. <laughs> Tadı en önemli. <laughs> Evet arkadaşlar, yiyeceğiz birazdan Yade hazır olursa. Evet arkadaşlar, deniyoruz.
Dur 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 dur.
Aa, dökülüyordu.
Dur ben de deneyeceğim. Dur aynı anda deneyeceğiz.
Bir, iki.
Dur. Çocuğum daha hazır.
Lan hadi. <laughs> Üfle, üfle.
Bir, iki,
İki, üç.
Hmm. Arkadaşlar tadı efsane. Kız babamı çekti.
Gerçekten de <laughs> efsane. Oraya emoji koyarız, merak etme. Gerçekten de tadı mük arkadaşlar.
Ve hemen asmaları yapıp kapatacağız.
<laughs>
Ve görüşürüz.
Hey.